Merhaba arkadaşlar, ben Elif Eda Arslan. Bugün size arkadaşım Belinay'ı tanıtacağım. Merhaba Belinay, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Adın ne?
Belinay.
Tamam, ben iyiyim. Peki en çok neyi seversin?
Hayvan olarak mı?
Hayır. Böyle oyun oynamayı, işte bir şeyler yapmayı.
Barbie bebek oynamayı çok severim.
O yani oyun oynamayı.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün bize arkadaşım Belinay tanıtsın. Belinay, arkadaşlara bir şey demek ister misin? Tamam, diyebilirsin.
Biz Samsun'da oturuyoruz.
Tamam. <laughs> Görüşürüz falan demek ister misin? Videoyu bitireyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bir de 20 abone olunca yani böyle büyük aboneye yaklaştığımızda yorumlar açılıyor arkadaşlar. O yorumlar açıldığında isteklerinizi yazın. Bize canlı yayında 20 abone olduğumuzda bu istekleri gerçekleştirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Ve ne olur <laughs> abone olun, like atın. Like atarsanız bir süre arkadaşımızı, kuzenimizi falan tanıtabiliriz. Görüşürüz.